Hüsnü 61 kanalına hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün <clears throat> Minecraft oyunumuza devam ediyoruz. <clears throat> Hemen şuradan girelim. Arkadaşlar, bu sefer biraz daha az oynamayı düşünüyorum, evet. En son böyle bir ev yapmıştık. <clears throat> Şimdi cam yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Cam yapacağım. Bekleyin, şuranın koordinatını almam lazım bir. Koordinatı nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Ha, W150. Yok, orası değil. Yazmıyor. Koordinat yazmıyor. Neyse, ben buradan bulurum. Şimdi arkadaşlar, benim kum bulmam lazım. Kum. Yanlış duymadınız, kum. Kumu nereden bulacağım? Evet, nereden bulacağım? Şuralarda deniz bulabilirsek iyidir. Deniz değil, bataklık var. Ha bak, bak kum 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 kum. Hemen şuraya al. Hemen kır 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 kır. Evet, başka şuralarda kır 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 kır. 64 yapalım.
<clears throat> Tırmanamadım. Şükür tırmandım. Aha da geldik. Camları ekledikten sonra bir yemek yerim. <clears throat> Arkadaşlar, sesim size güzel geliyor mu? Ona göre bir yorumlarda yazın. Güzelse güzel yazın. Güzel gelmiyorsa yapacak bir şey yok. Benim kömür de toplamam lazım. 16, 16, 32 tane kömür. Diyorum 64 tane. Hadi. Gelsene. Şükür geldi. Orada yok. Arkadaşlar yavaştan... Ha, buradaymış. Yavaştan madene gireyim diyorum. Şimdiden biraz savunmayı arttırmam lazım. Şuna bakın, bir baltam var. Bir o var. Başka bir şey yok. Ne kılıç ne kalkan. Okey, buradan çıkabiliriz. Şimdiden bir fırına koyalım. Şuraya da bir merdiven yapmayı düşünüyorum bu bölüm. <clears throat> Az daha düşüyordum. Ne kadar kömürüm var. Bunu, bunu, buna, buna, bunu, buna, bunu, buna, bunu, buna, bunu da buna. Okey. Ben de o sıra köprü yapayım. Evet ya, köprü. Şöyle ağacı kırayım.
Bu video biraz kısa sürmek zorunda. <clears throat> Ben bugün bir tane daha video çektim kuzenimle beraber. Normalde iki tane bölüm çekmiyorum günde. İki tane. Sizi kırmamak için sadece bu seferlik <clears throat> iki bölüm şey yapıyorum. Ana da acıktım. Acıktım ya. Üf. Tamam. Biraz daha topladıktan sonra tamam, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, buraya bir köprü yapmamız lazım. Onun için şurayı bir düzeltmemiz lazım. Şöyle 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 şöyle. 2 3. Biraz daha şuraları düzleyebilirsek. Şöyle. Ve son bir tane daha. Okey. Buradan bir <clears throat> merdiven getireceğim. Evimin girişi buradan mı olsaydı? Yok, buradan olsun, buradan. Şöyle bir yerden geçiş yapacağız. Okey, buradan alalım. Şuradan. <clears throat> Şimdi bir uyuyalım. Tamam, şunlar da o pişmiş. İki kömür artmış. Okey. Okey. Bekle, şundan şu yemekleri bir koy. Şu çok doyuruyordu.
Tamam. Şu fazlalık şimdi. Yani neredeydik biz? Tamam. Buradan bir merdiven yapmam lazım biraz. 12 tamam. 12 şimdilik yeter. Ama şimdilik. Şöyle yok bir. Koy. Arkadaşlar. Şimdi buradan iniyoruz. Kürek alalım. Diction. Ne alacaktım ben? 40 eder. Evet. Şunlar pişmiş mi? Okey. Şunu koy. Tavuk eti.
Oo, çok iyi oldu. Baksanıza arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım işte. Tamam arkadaşlar, bu sefer <clears throat> kısa bir video olduğundan dolayı <clears throat> şimdilik bitiriyoruz. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.